Vancouver adasından anakaraya feribotla geçiyoruz. Ee, arabamız olduğu için feribot tercih ettik. Feribotlar bayağı büyük. Bizim bildiğimiz feribotlardan çok daha büyük. üç yüz küsur araba kapasiteli, bin altı yüzden fazla yolcu alan e, bayağı büyük gemiler. Yolculuk yaklaşık iki saat sürüyor.
Vancouver'da public market'teyiz. Manavlar, kasaplar, yemek yapan yerler, tatlıcılar,
Babam sever.
takıcılar. Ben ne severim?
Orange Peel'lı çanta.
Evet, portakalı severim.
Pek güzel değil.
Don't touch mı diyor.
İçine G D O'yu basıyor, basıyor, basıyor.
İsmini bırak, tipini görmediğimiz bir sürü meyve var.
Yemek olarak fast food vardı. Açıkçası çok çok güzel e, yemekler beklemeyin. Bir de buranın en büyük handikapı on sekizden sonra kapanıyor.
Dekoratif ürünler.
Koskoca bir A V M, içinde her şey var, yemek dahil. Fakat on sekizde kapanıyor. Bunlar da public markette çektiğimiz resimler. Ee, sizlerle paylaşmak istedim.
Rahat mısın?
Evet. Ben hiçbir şey yapmam. Abim bana, abim bana sürme dedi.
Biraz
Ben de böyle oturuyorum zaten.
Ama gidona koyabilirsin şeyi.
Bak böyle.
Hayır hayır, dengeyi bozarsın.
Stanley Park'ta bisiklete binmeyin dövüyorlarmış.
Stanley Park'ta bisiklet turundayız. Biraz zor olacak gibi.
Stanley Park'ta kumsaldayız. Burada şezlong ve şemsiye yok. Burada kütük kiralıyorlar değil mi? Şezlong yok, kütük kiralıyorlar. Bizimki gazebo oluyor. Kocaman bir kütük gördüğünüz gibi. Millet küçük kütüklere oturmuş. Bu da lifeguard amca. Ne risklere giriyorum bu kayıt için ya.
Nihayet Vancouver'da güneşi gördük. Bu hafta Kanada haftası. Kanada'nın kuruluşunun kaçıncı yılıydı Emir? Kanada'nın kuruluşunun kaçıncı yılıydı?
yüz elli bir.
yüz elli birinci yılı bu hafta kutlanıyormuş. Maalesef bir Temmuz'da biz uçaktayız. Asıl günü göremeyeceğiz. Ama caz konseri varmış, ona doğru gidiyoruz şu anda. Güneşi görünce bütün Kanadalılar sere serpe oturmuşlar.
Hava güzel olunca, konser alanı da çok uzak olmayınca yürümeyi tercih ettik. Stanley Park'ta o kadar bisiklete bindikten sonra yürümek biraz yorucu oldu ama, e, şehri gezerken biraz yorulmanızı ve yürümenizi tavsiye ediyorum. Arabayla, otobüsle, metroyla şehri gezmek, şehri keşfetmek imkansız bence.
Kanada Günü kutlamaları. Jazz Festivali'ndeyiz.
And it is actually a really, really
Bütün Vancouver burada. Kanada Günü bir Temmuz'daymış. Hafta sonu etkinliklerine katıldık. Say hello.
Merhaba.
Burası da Vancouver'daki evimiz. Çok tatlı bir mahalle. Bütün evler aynı şekilde. Herkesin kendi bahçesi var. Ve sanırım sulama yapmıyorlar burada. İhtiyaç yok çünkü. Ve her taraf yemyeşil.
Caz konserinden sonra akşam klasik müzik konserine geldik. Bayağı büyük bir alanda çok çok güzel bir etkinlik. Vancouver'ın <laughs> tamamı buradaymış bu sefer. Kesin öğrendik. Gelirken yanımıza şarap getirelim dedik. Fakat, e, internetten araştırınca Kanada'da açık havada şarabın, e, alkolün yasak olduğunu öğrendik. Alkol tüketmenin. Bunu nasıl aşacağımızı düşünürken biraz araştırınca, e, herkesin mataralarına şaraplarını doldurup su içermiş gibi, kahve içermiş gibi şarap içtiğini keşfettik. Biz de bir matara alıp o şekilde, e, şarabımızı içtik.
Bunlar over bagajlar. Çok ağır geldikleri için buraya koymuşlar. Vancouver Havaalanı'ndayız.
Got me upside, tongue tied, twisted all around. I don't wanna keep waiting.